Sevgili gençler merhaba. Yeni bir duyuruyla karşınızdayım. üç dört beş yayınları sponsorluğunda yeni video serilerine başlıyoruz. Bu serimizde T Y T Matematik Soru Bankası çözümleri olacak ayrıntılı bir şekilde. T Y T A Y T Geometri soru çözümlerimiz olacak yine ayrıntılı bir şekilde. Yine arkadaşlar tabii ki A Y T Matematik Soru Bankası çözümlerimiz olacak. Zaten konu anlatımlarımızı kitabımızda bulabilirsiniz. Konu anlatımlarını yaptıktan sonra akabinde paralelinde yani bu kitaplarımızdan da e, soru çözümleri yapmaya çalışacağız. Ben tabii ki öncelikle yazar arkadaşlarımıza ve e, Sayın Bülent Demir Hocama teşekkür ediyorum sponsorluğundan dolayı. E, gerçekten harika kitaplar. Bu harika kitapları da ayrıntılı bir şekilde çözümlerini yapmak bence çok güzel. E, bu benim için çok sevindirici bir durum. Tabii ki e, bunun öncelikle ta, burada yazar arkadaşlarımın büyük bir emeği var. Hepsine çok teşekkür ediyorum emekleri için ve tabii ki e, izinlerinden dolayı ve sponsorluğundan dolayı tekrardan Bülent Hocama teşekkür ediyorum. E, bu video serilerinde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.